Yakup İşlemecioğlu. Tirebolu Ede köyünde doğdum. 8. ayın 28'i 1961 doğumluyum. Mesleğim, ben şişe camdan emekliyim. Kırklareli. 2002'de Paşabahçe kapandı. Kırklareli'ne gittim. 9,5 sene orada şişe camda görev yaptım. Emekli oldum. Döndüm Beykoz'a. Köyde biz ne yapalım? İş oldu mu işe giderdik. Odun keserdik. Yarmaça yarardık. Kütüklere biz yarmaça deriz. İşte parasıyla bile amelelik yapardık, çalışırdık. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra öteye biri inşaatlarda çalışırdık. İş oldukça. Ben askerliği şeyde yaptım abi. İzmir, Gaziemir. Oradan İstanbul Kağıthane. Oradan şeye gittik abi. Trakya Vize'ye gittim. Askerde abi kemençenin yüzünden çok çektim. Askere kemençeyi götürdüm. 3-5 nöbete götürdüler beni. Bana dediler bu adama nöbet yazmayacaksınız dediler çavuşa. Tabii subayların haberi yok ha. Adam beni gene haberi şeye yolladı. Nöbete yolladı. Neyse dağıtıma geldim. Dağıtımdan geldim gene şeye gittim. Vize'ye gittim saraya. Kırklareli. Orada bavulum böyle asker çantası var böyle omzum belime takayım onu böyle yayık gibi. <laughs> Kemençe de içinde inzibat baktı şeyi, inzibat da Trabzonluymuş. Dedi kemençe de var bunda dedi. Beni aldı doğru fırına götürdüler. Ekmek fırınına.
Orada 3 ay fırında çalıştım. 50 kilo yük taşıdık. <laughs> Her gün un boşadık. Her gün un boşadık. Ulan bu adam askere gelmiş. Beni ne arayan var, ne soran var arkadaş. Bir de merdiven çıkıyor, ayakları titriyor böyle. Un çuvalı bu 50 kilo. Gençlik var ama ne kadar olacak? Bu halde gider askerliği bitirdik. Ya şimdi biz eskiden biliyorsun birkaç yerde kız istedik. Kimi dedi bıyığı yok dedi, kız vermedi. Ben bir düğüne gittim. Düğünde işte kemence çalarken bununla tanıştık benim hanımla. Ondan sonra bunu istediler bana. İşte o halde yine istedik, düğün yaptık. Öyle yine evlendik. 4 çocuk var. 2 kızım, 2 oğlum, 4 torunum var. Ben kemence çalıyordum. Benim rahmetli abimin 3 tane kemencesi vardı. Bu askere giderken tekini aldı gitti. Tabii o çalamadı kemençe. Çalamadı. Tekini ben çalıyordum kemençenin. Tekini ben birader Tuncay çalıyordu. Biz kemençeyi o gelene kadar askerden öğrendik. Ben bunu çalamadım dedi. Bu zaman bu kadar uğraştım dedi. Ben askerden dedi gittim geldim dedi. Siz kemençe öğrendiniz dedi. Bu kemençeyi çarptı kırdı. Ben tabi bunu çalmam dedi. Ben ondan sonra zaten düğünlere gitmeye başladım. Köylerde tanıldık artık işte. Öteye böyle ekip folklor oynatmaya, trabollarda, okullara falan öyle tanıldık artık tabii. Her yere gitmeye başladık. Allah'ım ben nideyim elin karıncasını, Allah'ım ben nideyim elin karıncasını, zaten aklım yoktu aldın ulancasını, zaten aklım yoktu aldın ulancasını. Ben biliyorum biliyorum sevdam acılarını, sana yolduracağım altın gümüş saçını.
Fındık topladık, çay topladık, ineğe giderdik, inek yayardık. Eskiden kemence teli yoktu. Bal dalaklarının içinde eski teller olur. Onlardan takardım, öyle çalardım ben. Sesi doğru gene çıkmazdı. Bu Çandı Hüseyin'in babası da kemençeydi. Allah rahmet eylesin Osman amca. Sen dedi benim dedi oğlanı kemençe öğretiyormuşsun dedi bana. Hüseyin Çendoğlu'nu diyorum ben şimdi. Tabi bir şey diyemiyorum, bana bozuk attı. Dedi bir daha onu öğrendiysen dedi kulağını çekerim. Tabi Hüseyin laf anlamıyor ki. Ben inek yayayım, Hüseyin yanıma geldi. Abi kemençemi abi ayarla. Oğlum dedim bak baban dedim. Bana bozuk atıyor dedim rahmetlik babası. Bana bozuk atıyor dedim ben yanıma gelme. Biz kemençeye bir vur şey yaptım ya şimdi. Kemençe ayarlarken benim inek kayboldu. İnek yok. İnek gitmiş komşunun tarlasına girmiş. İnek olmuş böyle. Akşam eve gittim, babam beni dövdü. Oğlum dedi sen neredesin de bu inek dedi başkasının tarlasına girdi. Yani bu işler böyleydi. Hüseyin'i ben öğrettim kemençe. Yengeyi aldık. Geldim ben buraya. İşte o zaman bir oğlum vardı. Ondan sonra buraya gezmeye geldik biz. Gezmeye geldik, o şekil kaldık burada. Ne yatak var, ne yorgan var. Geldik burada öyle işte bir yaz günüydü. Öyle. Öteden beriden işte abim falan yatak yorgan verdi de. Öyle yattık. Mutfak yok. Hamsi kasasından mutfakta yemek yapıyoruz. Şey yaptık kendimize böyle tezgah yaptık. Aygaz koyduk üstüne. Uzun böyle eskiden aygazlar vardı. Abi yoktu ki.
Ben şişe camda yandım. Oksijenle keserken C53 gazı kesmişik. 4 buz. Boru da uzun ya böyle. Gitmiş vananın üstüne, küresel vananın üstüne böyle boru oturmuş. Ben kestikçe böyle vanayı açıyormuş. Bir şey arkadan böyle buf ediyor. Bana vuruyor. Bakayım bir şey yok. Buf ediyor. Top gibi geldi. Bir vurdu bana. C53 gaz. En tehlikeli gaz. Ben başladım yanmaya. Alıştım. Şalama, malama, boru. Tüpari gidiyor artık yana yana. Ondan sonra benim arkadaş aşağıdan bağırıyor. Ben alt 3 metre vardı. Kendimi attım aşağı. Aşağıya attım kendimi. Az tellere geçsem de demire geçiyormuşum. Müdürler falan hep buraya gelmiş. Müdürler dolmuş oraya benim yanımda hep bu nasıl olur, nasıl eder falan diye. O halde gene işte öyle bıraktılar işte. 99 gecesi biz fabrikadaydık, çalışıyorduk o zaman. O 5-6 tonluk bu makina, ayakların demirli, 4 tane tekeri var. Bir böyle gidiyor, bir böyle geliyor, ileri geri. 6 tonluk, 7 tonluk şey bu makina. Bardak basan. Böyle gidip geliyor. Baktık deprem oluyor. Ben oradan bir fırladım, merdivenlerde ben düştüm. Merdiveni tutamadım, anlıyor musun? 99 depreminde merdiveni tutamadım. O şekilde dışarı çıktım. Paşabahçe'yi anlatıyorum. Baktım baca şu halde. Baca, fabrikanın bacası duruyor hala. Baca şöyle gidip geliyor. Şöyle. Oradan ben dışarı atladım bir daha. Ana yola geçtim. Şişe camı. Ondan sonra abi baktım millet hep orada. Hep çıkmışlar dışarı. Mağazanın içinde kristallar falan hepsi yerde. Darmadağın olmuş. Her taraf kırılmış.
Eski yaşantı daha iyiydi bence. Şimdi her taraf kalabalık, her taraftan adam var. Önceki gibi değil. Önceden ne güzel yollar bomboş, git gel. Şimdi geçsene sahiller dolup taşmış, yabancısı. Eskiden gelip gelirlerdi birbirlerine. Şimdi o yok da kalktı. Ne yeğen arar, ne yeğen o arar, ne ben çocuklar onu halasını arar, ne ben yeğenlerim beni arar. Öyle hiç aramazlar. Ne bayram ne seyran. Öyle bu işte. Belediye de buradan böyle bir programda bulunduğu için onlara da teşekkür ediyorum.